Bence hepsinde oluşumu.
Kelebek yaşam alanı.
Neyse.
Burası
Kelebek Vadisi'nin son kısmı. Tabii öbür taraflar çok nemli ve sıcaktı. Burası daha serin. Tropik bir ortam böyle. Tukan kuşu. Bu benim en sevdiğim kuşlardan biri tukan. Şans kuşu olarak da geçiyor. Şöyle alayım. Tukan kuşu. Burada gördüğüme sevindim resmini. Kelebekler. Böcek sineması. Sineması. Biraz sonra burada alışveriş, hediyelik eşya alışverişi var. Kelebek sınıflandırılması.
Ha ne yapıyorsun? Ha burada varmış.
Hem çok keyifli hem çok öğretici bir yer. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Benim üçüncü gelişim. yirmi üç Nisan'da öğrencilerimle gelmiştim onuncu sınıflarla. Bugün Ankara'dan. Bugün de mezun öğrencilerimle geldim. Kelebek davranışı. Burada da kelebeklerle ilgili bilgiler var. Onların yaşadığı ortamlar. Bir de gerçekten bütün kelebekler birbirine benziyor. Bugün en çok bu mavi kelebeklerden vardı burada. Çok güzel bir yer, tavsiye ederim. Burası çıkış kısmına doğru. Ee, şeyler var zaten, hediyelik eşya satışı var en son bölümünde. Burada farklı farklı odacık odacık tema tema. Burada evet farklı hayvanlardan bahsediliyor. Çok güzel, şirin, bilgilendirici bir yer. Kleopatra demiş, Çin kanatları demiş, peygamber develeri demiş. Burada her birinde farklı. Şöyle göstereyim. Bakın. Hem sevdirmeye yönelik çocukları böyle karakterlerle hem de bilimsel açıdan.
Hazırlayan herkesin emeğine sağlık çünkü büyük bir bilimsel çaba ürünü. Böyle kalabalık olması da çok güzel. Biz içeri girdik. Kapıda sonra çok fazla şey vardı, sıra vardı. Yusufçuklar. Bu Yusufçuk kuşu kuyumculukta da kullanılıyor bunun şeyleri. Bayağı kolyeleri meşhur. Şans getirdiğine inanılıyor Yusufçuk kuşu. Bakın ha, tam dedim bu. Burada karşılaştık.
Eyvah.
Takılarda çok fazla kullanılır Yusufçuk kuşu.
Çekiyorum. Çektim. Bak.
Burada da onunla ilgili oyuncak gibi şeyler. Şişe üzerinde kullanılmış aksesuarlarda. Çok güzel. Böyle Yusufçuk kuşu. Odonata. E, Latince adı Odonata'ymış. Yusufçuklar. Yusufçuk kuşu. Burada hangisi varmış? Kleopatra. Biraz önce geçmiştim. Peygamber develeri. Bunu da biraz önce söyledim. Söylemediğim ne var? Yürüyen çalılar. Bunu geçen seneden de hatırlıyorum. Gerçekten çalı şeklinde. Onun şöyle bir videosunu çekeyim.
Aa bak ağacın gövdesindeki yaprak mı çekirgeyi?
Yaprağa benziyor aynen.
Bakın şurada yaprak.
Aynen gördüğünüzde yani yapraktan bir farkı yok.
O, gördün mü Elif, dal gibi ama böcek. Gördün mü? Kahverengi. Dalın aynısı.
Burada tamamen kamufle olmuş. Arada kalmış yani. Fark edilmiyor.
Bak burada da bir yaprak üstünde var bir böcek. Bakın. Yaprak sanıyorsunuz ama değil, böcek. Bunlar kamuflaj yapıyorlar yani. Çok güzel saklanabilen hayvanlar.
Bu şekilde.
Siz şuradaki dal şeklindeki çekirgeyi, böceği gördünüz mü? Sopa böceğiymiş adı. Sopa böceği.
Dünya rekorları diyor bu şekilde.
Sopa böceği. Bak şunun adı sopa böceğiymiş. Gördünüz mü sopa böceğini?
Her birinde ayrı ayrı. Evet.
Efe sen gördün mü?
Bu şekilde. Üstünden ayrılması da farklı yani dal böceği diyorlar.
Aynen bu da yaprak.
Bu şekilde. Buradaki hali. Tamamen kamufle olmuş. Adına bakalım Latincesine. Yürüyen çalılar. Evet. Phasmadia. Phasmadia. Hasmadya'ymış bu şekilde. Yani burada videoyu kapatayım. Zaten şurada göstermiştim Yusuf böceğini, Yusufçuk bu şekilde. Arkadaşlar herkese tavsiye ederim. Güzel, gezip görülmesi gereken bir yer. Geldikçe hem bilginiz artıyor hem eğlenceli vakit geçiriyorsunuz. Özellikle çocuklu aileleri tavsiye ediyorum. Herkese Konya'dan, Kelebek Vadisi'nden selamlar, sevgiler.